Tarihin gün yüzüne çıkması için Soli Pompeipolis Antik Limanı'nda kazı çalışmaları başladı. Mersin'in Mezitli ilçesinde bulunan antik kentin tarihi milattan sonra ikinci yüzyıla dayanıyor. Çalışmalar Dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Müzecilik Bölümü Başkanı Profesör Doktor Remzi Yağcı başkanlığında yürütülüyor. Yaklaşık iki ay sürecek kazılarda bu yıl hem limanın mendireklerinin hem de Sütunlu Cadde ile bağlantısının gün yüzüne çıkarılması hedefleniyor. Kazı Başkanı Yağcı, antik kentinin arkeolojik olarak çok verimli bir yer olduğunu söyledi.
üç yüz yirmi metre uzunluğunda bir e, limandan söz ediyoruz. Önemli e, ham maddelerin taşındığı ve e, bunların taşınmasına aracılık eden bir ticari ağ üzerinde.
Soli Pompeipolis Antik Limanı Roma döneminde Doğu Akdeniz'in en büyük limanlarından biriydi. Kazı çalışmaları sonucu limanın görkeminin ortaya çıkarılacağı belirtiliyor.